Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Karakin haritasındaki bot mekanından bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle şuraya atlamamız gerekiyor. Şöyle bir atlayışımızı gerçekleştireyim. Bir atlayalım oraya. Bakalım bot çıkacak mı? Az önce şans eseri takım arkadaşlarım oraya atlattı beni. Bir takım bot indi oraya arkadaşlar. Şöyle gelen biraz var. Bir bakalım. Buradan hemen bir silah bulmamız lazım. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Bu şekilde botlar iniyor buraya. Bunu çaldırmayalım. Şöyle mermimizi yenileyelim. Mermi çok önemli arkadaşlar. Biraz daha bot gelebilir. Takımla atlarsanız daha iyi olur. Ben şu an ikili atladım. Biraz sıkıntı olmasın diye arkadaşlar. Şöyle şuradan AK'yi almak istiyorum. İkinci silahımız olarak. Şöyle bir yenileyelim bunu da. Buraya biraz daha bot gelebilir. Bakın sesler geliyor arkadaşlar. Şu yukarılara doğru çıkarsanız biraz daha bot gelecektir. Biz hatta bir çıkalım yukarılara. Aynı yerde kalmayın yani. Daha fazla da bot gelebilir. Şu an ikili atladığım için iki tane bot geldi. Burada da birisi var, onu da alalım. Bakalım alabilecek miyiz? Sen nereye koşuyorsun? Orada silah yok. Hadi be. Bir de alıyormuş bizi. Ya bakın arkadaşlar, bot gene gelmeye devam ediyor. Botlar da ölümsüz. Şurada birisi pompalıyla sıkıyordu. Bu arada Karakin taktik videosu da gelecek arkadaşlar. 3x. Bot mesela bir tane daha. Çok parlak gözüküyor. Aldık bir tane daha mesela arkadaşlar leş. Şöyle 2x'imizi gene bir takalım. Daha fazla kill alabilirsiniz burada arkadaşlar. Sürekli aynı yerde kalmayın. Etrafa atlayanlar olacaktır. Onlar bot olmayabilir arkadaşlar. İlk başta ilk işiniz silah bulmak olsun. Zaten Karakin haritasında çok fazla silah çıkıyor. O yönden bir sıkıntı olmayacaktır.
Bunun arkadaşı da vardır şimdi. Var mı arkadaşım? Var. Var arkadaşı. Ha, yok, şu an yakınlarda değilmiş. Nasıl anladım onu? Burada sıkıştı bekledi. Biraz daha geri çekilirdi arkadaşı yakında olsaydı. Şöyle bir bunları dağıtalım. Bandaj basmak istiyorum. Son vurduğum adam mesela gerçek adamdı arkadaşlar. Biraz da iyi oynamanız lazım. Tamamen bot vurarak win almayacaksınız. 4 tane bot vurduk. Bir tane gerçek adam vurduk. İyidir yani. Win alırsanız daha iyi olur. Zaten Karakin haritasında hiç win alamadım. Gerçekten zor bir harita. Ama zevkli bir harita gerçekten. Ben beğendim. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında benimle birlikte paylaşabilirsiniz. Bu arada bot gelmeye devam edecektir arkadaşlar. Buradan çok fazla uzaklaşmayın. Ama aynı yerde de kalmayın sürekli arkadaşlar. <laughs> Bir de şu mavi red zone'lara gitmeyin. Mavi zone'lara gitmeyin. Blue zone mu oluyor artık? Oralara gitmeyin arkadaşlar. Şuranın içine girsek mi? Neyse girmeyelim ya. Demin bir sesler geliyordu. Belki girmişlerdir. Şu ne? Buna hiç rastlamadım ben. Böyle dışarıda hiç görmedim bunu. Ya bak buradan direkt bağlanıyormuş aşağı. Şu 2x, 3x'i bir takalım. Skanlar var. Denesem mi ya? Bir daha baga olabilir arkadaşlar. Hiç denemeyeceğim. Yakınlarda adam varsa sesimizi çıkarmak istemiyorum. Bu arada grafikler güzelmiş. Ben hiç böyle oynamamıştım. Akıcıda oynuyordum arkadaşlar. Biraz daha zevkli olsun diye video. HDR'de oynuyorum. Bilmiyorum nasıl olmuştur. Tane yedi, nasıl yedi? Oo, bunlar çok parlıyor ya. Göremiyorum. Kör oldum. Şurada birisi var gibi. Çok sesimizi çıkardık ya. Taktik videosu gelecek arkadaşlar. Pusu taktikleri. Nasıl birinci olunur gibi videolar gelecektir. Şu anda yeni bir harita olduğu için birazcık daha oynamaya çalışıyorum. Nasıl pusabileceğinizi araştırıyorum arkadaşlar. Biraz daha fazla oyun oynuyorum.
Dikey tutamamız da var ya. Niye vuramadık biz o adamı? Yaklaşıyorlar galiba. Yok, burada durmamamız lazım. Yine sıkacak bize. Görmedi, tamam. İyi kaçtık ya. Ben ölürüz diye düşünmüştüm. Bir tanesi öldük zaten. Yok ya, onlar gelemez bize. Canımızı bir toplayalım. Sisimiz de yok ki. Bak yaklaşmış bize bak. Şu evlere bir geçsem. Ben buradan doğru giderim. Arkada adamı yoksa ben gittim. Aynen kaçtık. O biraz sıkıntı orada arkadaşlar. İki takım var orada. Biraz sıkıntı, o yüzden kalmak istemiyorum. Siz de böyle sürekli bir yerde takılmayın arkadaşlar. Çok ses çıkardığım için adamlar hemen yerimizi öğrenmiş olabilir. O yüzden uzaklaşmam lazım buradan. Sürekli aynı yerde kalmayın. Bot devam etmesi gerekiyor ama çok fazla uzaklaşmak istemiyorum aslında buradan. Yine aynı yere döndüm. Şuradan birileri sıkıyor. Birazcık bakacağım ama ilk 10'a girmemiz lazım. Artı kaç alacağını merak ediyorum. Çok fazla tek başıma ilk 10'da kalmadım. Şu lazeri alacağım ya. Şu lazer iyidir. 2x'e atalım.
Orada kask yelek yok. Adama sıkamadım ki. Scar'la oynayamıyorum ben ya. Buraya gitmekten başka çarem yok. Kask yeleğimiz çok azdı arkadaşlar. Hiç kalamadım orada. Orada kalsam arkadaki vuracaktı. Ben çok sıkıntılı bir harita gerçekten. 813 hasar aldık. Yine kolsuz veya kötü oynuyor diyenler olabilir arkadaşlar. Tamamen bot taktiğini gösterme amaçlı ortalarda kaldım. Normalde ortalarda kalmayacaktım. Kenarlarda oynayacaktım. Bot gelmesini bekledik biraz da. Ama gerçekten gösterebildiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Güzel bir bot mekanı olduğunu düşünüyorum. Gerçekten rank kasılmak için Karakin haritasında oynamak istiyorsanız arkadaşlar, tam gösterdiğim yere atlarsanız daha iyi bir şekilde rank kasarsınız. Karakin taktik videosu da yakında yüklenecektir. Kartlardan veya şu anda videonun sonunda o videoyu eklerim. Dileyen arkadaşlar o videoyu da izleyebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.